Herkese merhabalar sevgili dostlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, fal haneme güzellikler ve güzel enerjiler getirdiniz. Ben de bu güzel enerjilerin yansımasını siz değerli dostlarıma anlatmaya ve aktarmaya çalışacağım. Sevgili Akrep, lütfen fincanına doğru odaklanmanı istiyorum ve niyetlerini, dileklerini sesli bir şekilde söyle bakalım. Sesli söyle ki doğa enerjini alsın diyelim bakalım sizin için neler göreceğiz. Hep beraber izleyip görmüş olacağız. Niyetimizi aldıysak neyse haliniz çıksın falınız dediğim fincanınızı sizin için açıyorum bakalım sevgili akrepler için neler göreceğiz. Şöyle bir görelim bakalım. Evet, hazırsak başlayalım. Sevgili Akrep Burcu, evet burada gördüğüm kadarıyla bakar mısınız? İki kişisiniz ve tepenize yıldız doğuyor. Böyle arkanızdan büyük bir yıldızın çıkması. Burada iki kişi yakalayacağınız bir şans, iki kişi parıldayacağınız bir süreç. Yani aslına bakarsanız 2024 senesinde öğrendiğiniz her bir şeyde içinizi ve dışınızı besleyerek 2025 senesinde inşallah parıldayarak, ışıldayarak hayata devam ettiğiniz bir süreç olacaktır. 15 gün içerisinde olarak gösteriyor. Yani 15 gün içerisinde inşallah hayatınıza yeni bir parlama dönemine gireceksiniz. Böyle bir niyet edelim lütfen. Sizler de artık 2024 senesinde yaşadıklarımızı 2025 senesinde daha güzel niyetlerle devam ettirmeye çalışalım. Ve burada dostlar elinize böyle bir baston aldığınızı görüyorum. Elinize baston almanız ve bastonu yukarıya doğru kaldırmanız bana şunu gösterir aslında. Artık benim desteğe ihtiyacım yok. Ben kendi başıma yapabileceğim şeyler de var. O yüzden sizin bana destek vermeniz ya da başkaları tarafından destek görmek artık bu süre zarfında benim için bitti diyebilirsiniz. Çünkü bu zamana kadar belki de hani güzel bir dostluk, güzel bir eş, güzel bir evlat falan derken hayatınızda kendinizi unuttuğunuz yerde hep ben bunlara dayanak sağlamışım ama kendime dayanmayı bırakmışım derken işte artık bastonu bırakıyor, kendinize dayanmaya başladığınız bir süre içerisine geçmeye devam ediyorsunuz sevgili akrepler. Akrep burcu çok güçlüdür. Düştüğü yerden kalkmasını çok iyi bilir. Kalktığı yerde de kimin ona tekme attığını da asla bırakmaz. Yani onun peşini de bırakmaz. O yüzden sizler düştüğünüz yerden harika bir kalkış sergileyeceksiniz. Yani 2025 senesinde bence sizin senenizde güzel şeyler olacak diye düşünüyorum sevgili Akrep Burcu. Ve burada şöyle yaşlı bir kişi var. Yaşlı bir kişinin size bir duası olmuş dostlar. Öyle bir dua etmiş, öyle bir dua etmiş ki. Yani burada resmen sizin hayatınıza sanki Hızır'ı çağırmış gibi. O kadar güzel bir dua almışsınız yaşlı bir kişiden diyor. Allah o duaları yaşamayı nasip etsin inşallah demek istiyorum. Ve devamında burada şöyle söylemek istiyorum. Ufak tefek küçük gribal enfeksiyonlar, işte rahatsızlıklar, belki hani kemiklerde ağrı gibi durumlar olabilir. Hani bu yüzden dinlenme ihtiyacında bulunabilirsiniz. Dinlenmek istiyorum diyebilirsiniz sevgili Akrep Burcu.
Ve neticesinde birçok haberiniz var. Çok fazla haber bekliyorsunuz. Haberlerden birisi çok kıymetli ve çok değerli, önemli olacak. 11 gün içerisinde bu haber geleceğini gösteriyor bizlere. Nasibimizde varsa inşallah onları gözetelim inşallah diyelim. Ve burada arkadaşlar yani çok güzel bir düzlük var. Fakat bu düzlüğe çıkabilmeniz için önce küçük bir tuzağa atlamak lazım diyor. Birileri böyle size bir şeyler söyleyebilir, tuzak sorular yapabilir. Hani ağzınızdan laf almak için sizlere böyle tuzak şeyler söyleyebilir. Bunlara dikkat edin. Çünkü düzlüğe çıkacaksınız. Yani birileri bilerek bunu söylüyor. Çünkü sizin hani yeteri kadar başarılı olmanızı istemeyen ya da sizi kıskanan kişiler olabilir. Bunlarla alakalı durumlarda kendinizi belli edebilirsiniz sevgili dostlar. Akrep Burcu zaten çok uyanıktır. Bence bu durumun yaşanmayacağını gayet iyi bilir diye düşünüyorum sevgili Akrep Burcu. Devam ettiğimde şöyle söylemek istiyorum dostlar. Burada bir çakmak var. Elinizde bir çakmağı yaktığınızı görüyorum. Burada sevgili dostum, bir şeylere artık çakmağı çakmak, yani eskimiş şeylere, artık değeri olmayan şeyleri yakabileceğiniz, artık eski püskü ne olursa hani yakardık ya biz önceden. Yani eskilerimiz öyle yapardı bilemiyorum ama hani kimse parça almasın, aman bir şey yapmasın, eskileri yakıp yok ederlerdi böyle. Aynen siz de eskide olan şeyleri yakıp yok edeceksiniz dostlar. Hayata yeni bir başlangıç derseniz bu var aslına bakarsanız. Ve bir kum saati görüyorum. Kum saatinin olması da dostlar burada zamanını beklediğiniz bir süreç var. Ve burada beklerken böyle ne yapacağınızı da bilemiyorsunuz. Sabretmek sizin için biraz zor olsa da yani burada diyorsunuz ki bıçak gibi bir şeyleri hani böyle kesmek istiyorum ama dur bakalım, sabırlı olmak istiyorum. Sabrın sonu selamettir. Bir bekleyelim, zamanı geldiğinde gereken lafı konuşacağım, gereken işi yapacağım, gereken şeyi ortaya çıkaracağım. Ya da işte bunlarla alakalı beklentileriniz varsa işte o beklentilerinizi karşılayacaksınız. İki göz, bakar mısınız? Göz açılmış ve burada bir ne derler böyle bir koyun kafası görüyorum. Fakat boynuzları düz bir şekilde yanlara doğru açılmış. İşte bunun da olması da dostlar inatçılıkla sivri dilli olan bir insana karşı gözünüzü açacaksınız diyor burada. Ona böyle ne yaptıysa ona da herhalde siz de karşılığını vereceksiniz. İnatçıysa inatçılık. Yani burada ben bu zamana kadar bunun sanki huyunu tanımamıştım ama artık tanımaya başladım. Çünkü gözüm açıldı diyorsunuz.
Bunu gösteriyor bizlere. Ve bir yola çıkacaksınız. Planlar, programlar çok fazla sıraya dizilmiş bir şekilde görünüyor. Ve yola çıkmaya hazır bir şekildesiniz dostlar. O yüzden yapacağınız planlarda güzel şeyler var, güzel karşılıklar var. Onu söylemek istiyorum. Eğer 40'lı yaşlardaysanız, 40, 41, 42 gibi yaşlardaysanız sevgili dostlar, bakın burada yaş vermiş. Onu da söyleyeyim sizlere. Aranızın açıldığı kişilerle aranıza başkaları girdiğinin farkına varacaksınız. Yani burada biriyle aranız açıldıysa bu sizlerle, yani o kişinin sizinle alakalı düşünceleriyle ilgili değil. Bu tamamıyla başkasının müdahaleci tavırlarıyla ve fikir değiştirmeleriyle alakalı bir durum. Zaten böyle hani çok aldanan, başkalarına aldanan birileri varsa bence hayattan çıksın gitsinler. Çünkü çok önemli değil onların düşünceleri. Bunu söylemek istiyorum. Başkasını dinleyenin kendi fikri yoktur, öyle değil mi? Ve dostlar burada şöyle söylemek istiyorum. Bir çatal iğnenin varlığını görüyorum. Burada tam çatal iğne net bir şekilde çıkmış. Burada korkularınızı yendiğiniz durumlar olacaktır. Olumsuz, negatif ve kötü enerjilerden kurtulmaya çalıştığınız yerde bu görülür genel itibariyle. Çünkü eskiler genelde hani al basması ya da herhangi bir şeylerde böyle hani derler ya, çatal iğne saplayın başucunuzu falan diye böyle. Bunlar önemlidir. İğne önemli bir noktadır. Olumsuz kötü enerjileri toparlamaya yarar. O yüzden bunlar toparlanacak. Eğer kendinizce kötü enerjilerde içerisindeyseniz ve hani kendinizi iyi hissetmiyorsanız artık iyi hissetmeye başlayacaksınız sevgili Akrep Burcu. Bunu demek istiyorum. Ve şöyle bir de tabağımı da sizler için açmak istiyorum. Bakalım tabakta neler çıkacak. Onu da sizlere söyleyelim. Ve bu arada kanalımıza abone olmayı, videoları yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayalım sevgili Akrep. Sadece ben sizlerden beklentim bunlar ve bunları yapmak ücretsizdir. Aynı zamanda alma verme dengelerinin korunmasını istiyorum. O yüzden emeğimin karşılığını almak istiyorum. Sizler de desteklerinizi sunarsanız çok memnun olurum. Benim de yükselenim Akrep. Kendim için de bakmış oluyorum aynı zamanda. Ben de görmüş oluyorum. Bakayım kendime ne göreceğim ileride, benim için de ne değişecek ona bakıyorum. Sizlerle de ortak bir şeyi yaşıyoruz şu anda yani. Ve şöyle ve şöyle damlamasın. Evet sevgili Akrep Burcu. Tabağına odaklan bakalım ve sen odaklanırken anlatayım. Bakar mısın? Yani burada gerçekten yani üst üste dizilmiş bir ip var. Bir ip salınmış ve burada üst üste dizilmiş ve yukarıya doğru çıkmaya çalışan insanlar var. Sevgili Akrep Burcu, etrafında başarıyı paylaşmak isteyen insanlar olabilir ya da sürekli düşen insanları, o uçurumdan düşen insanları kurtarmaya çalışan kişi sen olmuş olabilirsin. Herkese merhamet vermem vefasızlığı getirir. Yani burada sürekli vefa eden kişiye vefasızlık gelmesi yani Alışılmışlık bir şey değil. Neden? Çünkü her şeyin bir dengesi vardır. Çok fazla iyilik yaparsanız kötülükle karşılanırsınız. Çünkü o dengeyi kurmak için. Biz ne deriz? Herkese ederi kadar, değeri kadar ya da her işe değeri kadar bir şeyler sunmak. Bunlar çok önemli ayrıntılardır. Ve sizler de burada sevgili Akrep Burcu ederi kadar bir şeyleri yapmanız lazım. Ay, çok özür dilerim. Ve burada sevgili dostum şöyle söylemek istiyorum sizlere. Bir çiçeği artık sulamayı bırakmışsın. Hani çiçeği artık kesiyorsun. Elinde bir makas var. Yani burada şimdi dediğimiz lafa geliyor gerçekten. Hani bir şeyin değeri, kıymeti bilinmiyorsa, yani sizin vermiş olduğunuz değeriniz, kıymetiniz bilinmiyorsa diyorsunuz ki o baktığım çiçeği de kökünden sökerim yani. O yüzden burada artık bir değişim söz konusu sevgili dostum. Hayatında işte sana değer vermeyen insanları fark edecek ve artık onları kökünden sökeceksin. Ben sürekli suladığım için siz böyle güzelleştiniz. Ben artık suyu da kesiyorum, kökünden de söküp atıyorum. Bakalım ne olacak şimdiki haliniz diyerek de bir böyle bekleyiş içerisinde olacaksınız. Birisi maskesini çıkaracak, farkında mısınız? Bakın elinde maskesi, yüzü burada, ince, zayıf ve uzun boylu bir kişi olarak görünüyor. Maskesini çıkaracak, size gerçek hislerini söyleyecek. Bu kötü bir insan değil. Hani sürekli size karşı kötülük yapmak isteyip de maske takan bir kişi değil. Bu sadece hani size karşı hislerini açıklayamayan bir kişi olarak görünüyor. O yüzden burada hislerini size açıklayan bir kişi olabilir. Burada hani ben bu zamana kadar bu şekilde davranıyordum ama asıl içimdeki hisler bu şekilde diye konuşan birisi olacaktır diyor. Burada bir pelikan görüyorum. Siz de gördünüz mü arkadaşlar? Nereden anladım pelikan olduğunu? Gagası uzun çünkü. Gagası uzun, vücudu kabarık bir şekilde çıkmış pelikan olarak görüyorum. Nasibinizi, kısmetinizi az alacağım derken bol bol geleceği durumlar olacaktır. Nasipler katlanıyor. İnşallah harika şeyler var. Nasibinizi katlarsınız dostlar. Ve buradan şöyle söylemek istiyorum. Bakar mısınız? Birini bir tehdit ediyorsunuz. Aşağıya doğru eğilmişsiniz. Parmağınız çok net bir şekilde çıkmış ve dur dermiş gibi çıkmışsınız. Artık hani ben sana dur diyorum. Çünkü bu süre zarfında sen artık hani istediğim gibi değilsin. Ve ben seni haneme, etrafıma almak istemiyorum. Orada bir dur dermiş gibi bir haliniz var dostlar. Ya da birilerinin bir şeyler yaptığına dair böyle onları durdurmaya çalışıyor olabilirsiniz. Bunu gösteriyor bizlere. Toplu alanlarda yer alacağınız durumlar olacaktır. Yani topluluk arasına karışacaksınız dostlar. Ve bir de bakın ne kadar güzel çıkmış. İki kişi, bir kadın bir erkek el ele tutuşmuşlar. El ele tutuşurken ortalarında kalp olmuş, gördünüz mü dostlar? İşte bunun da olması da yeni bir birliktelik, yeni bir evlilik ya da yeni bir ilişki. Hadi onu da geçtim.
Evliyseniz eğer ilişkinizde çok güzel düzelmeler yaşanacağı durumlar söz konusu olacaktır sevgili Akrep Burcu. Ve Akrep, hadi bakalım şimdi de kartlarımıza bakalım. Sizin için bu kartları seçtim. Çünkü en sevdiğim kartlardan bir tanesi ve aynı zamanda bizlere eski şaman kültürünü anlatır. Ve biz de bakalım bu kültürde neler göreceğiz. Anlayalım bakalım ve sizler için de açalım neyi gösterecek. Evet. Başlayalım bakalım. Harika, karga çıktı. Diyor ki sonbaharı bir geride bırakacağız. Eskiyi bırakın ve dinlenmeye başlayın. Dostlar, karga zaten bilgeliği anlatır. Uzun bir ömürü anlatır. Uzun ömür için ne gerekir? Eskiyi bırakabilmek. Siz eskiyi bırakabilmeyi başaracaksınız dostlar. Artık eski yapraklarınızı dökecek, yeni yapraklara kendinizi hazırlayacağınız durumlar olacaktır. Tazelik gelecek size. Ve burada diyor ki siz ışık olacaksınız. Görüyor musunuz? Çok güzel. Yine bilgelikten devam ediyoruz. Çünkü çok zekidir Akrep Burcu. Bilgesiniz dostlar. Bilge olduğunuz yerde kalitenizi herkese gösteriyorsunuz. Kaliteli bir insanım, kaliteli kişiliğimi gösteriyorum dediğiniz yerde güzellikler var açıkçası. Çünkü hiç kimse sizin gibi olamadığını gösteriyorsunuz. Beyaz saçlı bir şekilde çıkmanız, burada yaşanmışlıkları göz önüne seriyorsunuz. Siz burada ben birçok şey yaşadım, farkındayım diyorsunuz. Ve aynı zamanda yenilik, tazelik, kelebek yeniliği bizlere gösterir. Kendinizi şifalandırıcı bilgilere açmanız lazım. Biz ne kadar çok dışarıdaki insanlara bilgeliğimizi sunarken bir o kadar da dışarıdaki kişiler de bize bilgisini, şifasını dokundurur. O yüzden burada şifa muhafızı kartının çıkması da birilerinin sizi şifalandırabileceğini gösterir bizlere. Ve devam edin burada diyor ki etrafınızı koruyucu enerjiyle sarın. Bakın bu koruyucu tılsımların bir bölümüdür. Yani şaman ve Vikinglerde genel itibariyle bu koruyucu tılsımın bir bölümüdür sadece. Bunu nereden biliyorum? Eşimden biliyorum. Eşimde de dövmesi var hatta. O yüzden buradaki durum budur. Koruyucu enerji, şifalandırıcı enerji sizin yanınızda. Merak etmeyin sevgili Akrep Burcu. Şekil değiştirici durumlar olacaktır. Dönüşücü ve yeterince yeteneklerinizi ortaya çıkardığınız bir süreçtesiniz. Koç demişim, özür dilerim. Kurt bizlere neyi gösterir? Kurt bizlere organize olabilmeyi, birlik olabilmeyi gösterir. Kartal neyi gösterir? Gücü temsil eder. Tilki kıvrak zekayı temsil eder. Yani burada yaşadığınız işte kıvrak zeka, güç, kudret, bilgelik, organizerlik, yani bunları ortaya koyacağınız durumlar ve bunları ortaya koyduğumuzda ne oldu dediğimizde tohumlarınızın büyüdüğünü görmeye başlayacaksınız. Çünkü güçlü karaktersiniz. Gücünüzü ortaya koydukça siz bunları yaşayacaksınız.
Ve neşenin ve ışığın keyfini çıkartın. Çünkü size yaz mevsimi gibi güzellikler gelecek. Hayatınızda yaşadığınız tazeliği bırakın, yetiştirdiğiniz şeylerin yani mükafatların karşılığını alıyorsunuz. Bu çok güzeldir. Çok güzel bir enerji var ve başarının, mutluluğun keyfini sürdüğünüz bir durum olacaktır. Çıkan kartlarıma bakar mısınız? Ne kadar güzel, ne kadar harika kartlar bunlar. O yüzden kendinizce bunları kötü yaşamamak için böyle güzel şeylerle ilgilenebilirsiniz. Bu arada <laughs> tripodumu da az daha deviriyordum vallahi. Ve şöyle kartlarımı toparlıyorum ve sizin için 3 tane kart seçeceğiz. İşaret kartları seçeceğiz. Sizlerin de odaklanmasını isteyeceğim dostlar. Lütfen şöyle bir düşünün bakalım. Düşündüğünüz yerde, odaklandığınız yerde bakalım ne var ne yok. Nasıl bir işaret gelecek sizlere? Hadi bakalım. Bu ilk kartım. Bu kartlardan birini siz seçeceksiniz. Bu da üçüncü kartım. Hadi bakalım seçelim. Hangi kart size neyi anlatacak? İlk kartı seçen akrepler. Beklediğin haberler olumlu olarak gelecek. Boğaz çakranı güçlendir. Mavi taşlı kolyeler kullan ve doğru iletişim kurmaya da niyet et sevgili dostlar. Bu hafta İkizler Burcu ile ikiniz mavi kolyeleri kullanmanız lazım. Enerjiniz bu yönde ilerleyecek. Yani mavi taşlı bir şeyler kullanın. Onu söylemek istiyorum. Enerjiniz mavi. Ve şöyle ikinci kart seçen sevgili akrep. Her şeyi bilemezsin, bilmemelisin. Karşındakine sürekli güvenilmez biri gibi davranmaktan vazgeç. Çünkü herkese güvenemez sevgili Akrep Burcu. Onun yıkılmaz tabuları vardır. O yüzden güvenmesi biraz zordur. Yaradan'dan sadece senin için faydalı olanı bilmeyi iste ve detaylarda boğulmayı bırak. Bütüne bak ve yolunda ilerle, ihtiyacın olan sırlar sana zaten verilecektir diyor burada. Hadi bakalım başlayalım, yani ilerleyen zamanlarda o gelsin detaylı sırlar. Ve üçüncü kartı seçenler. Hayatının en bereketli, değerli hissettiğin ve parladığın dönemdesin. Özgüvenle ilerliyorsun ve özel hayatında da kariyerinde de hak ettiğin ilgiyi fazlasıyla alıyorsun. Olgunluğun ve asaletine herkesi büyülüyor. Hak ettiğin parlayış için şükran duygusu içerisinde ol. Çünkü görkemli bir krallığı kendinizce ortaya koyuyorsunuz. Evet sevgili akrepler, yükselen akrepler, ay ve güneş burcu akrep olan dostlarım. Çok teşekkür ediyorum beni sabır ve güzelliklerle dinlediğiniz için. Yepyeni videolarla inşallah sizlerle tekrardan ve yeniden görüşmek dileğiyle. Nerede görüşeceğiz? Tabii ki Fal Hanem kanalında görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın ve güzelliklerle kalın.